Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber tavuklu patatesli içli köfte yapacağız. Onun için soğanlarımı doğradım, üste koydum. Bir on dakika buharıyla yumuşadı. Tavuklarımı da aynı şekilde yağını koydum. Onlar güzelce kızarsın. Bir yanda patateslerimi de soydum, rendeledim, suyunu da sıktım. Şöyle köftelik bulgur, tuz ekledim. Sıcak suyla onu da ıslatayım, yumuşasın. Patateslerimizi ekleyelim. Bu tarifi mutlaka yapın. Çok beğeneceğinize eminim. Ben arada bir yaparım. Çok da lezzetli olur. Soğanlarımız da buharıyla yumuşadı. Onları da ekleyeyim. Daha önce e, videolarımızda yapmadık değil mi? Burada ilk video.
Yapmadık herhalde.
Bu tarifini yapmamıştım ve bu tarifini de bugün sizlerle paylaşmak istedim.
Sabah zorla işleri bitirdim. İşlerim bayağı çoktu. Bir de sular da buz tutmuştu dışarıdan. Makine bile donmuştu. Sağma makinem. Ama hepsini e, yavaş yavaş yaptım ve bitirdim işlerimi. Mutfağımda toparladım, temizledik. Hemen akşam yemeğimizi dedik yapalım. Sabah mutfağınki de donmuştu su. Buranın suyu da buz tutmuştu.
Dondu mu geç açılıyor.
He, geç açıldı zaten. Aşırı soğuktu ama dün akşam. Şöyle baharatlarımız: tuz, e, pul biber, karabiber, kimyon, az bir kekik, e, bir de karışık bir baharat, toz biber. Onları da ekleyelim. İç harcımız hazır. Şimdi kenara alacağım ve soğusun. Şöyle sofralarımı da sizlere göstereyim. Naime ablam İstanbul'da diktirmiş bizim için. Hepsi de birbirinden güzel. Köy yerinde sofralar çok lazım olur.
Bu da ip Hülya için almıştı. Yelek yapacağım diye. Bakıyorum bir güzel model bulabilirsem kızım için başlayacağım. Ne de olsa öbür yeleğimizi bitirdik. Başımdaki dolağı da ablam göndermişti sağ olsun. Hediyeler için çok teşekkür ediyorum. Sadece beni tek değil eşimi de düşünmüş, kızımı düşünmüş, kayınvalidemi düşünmüş. Hepimize de hediyeler göndermiş. Hediyeler için çok teşekkür ediyoruz. Çok selamlar gönderiyoruz. Naime ablama ve ailesine çok selamlar gönderiyoruz. Hülya ben diyorum şu alttakini kullanalım mı bugün?
Olur.
Köftelik bulgurum yumuşadı. Bir güzelce yoğurdum. Bir yanda da sobamızın üstüne de içli köftelerimin suyunu koydum. O da kaynasın. Şimdi unumuzu ekleyelim.
Şu şekilde incecik açarız. Sen tutacağını bitirdin mi Hülya?
Etrafı bitmedi.
Ha. Benimki de ancak yarım oldu tülüf. <laughs> He.
O büyük. Tutacak küçük.
Bakalım hangimiz çabuk bitireceğiz.
Sen bitirirsin. Az kaldı ama.
He, ipler bitseydi. Ondan sonra ben de yeleğime başlarım. Bir, bir model buldum ama bakalım hele sen onu beğeneceksin mi? Sonra sana gösteririm.
Tamam.
Ben bir tanesinden yapmıştım. Bir türlü aklıma gelmiyor.
Sen bal kıza kolye de yapacaksın.
He, daha onu da yapacağım.
Bal kıza, güzel kıza.
<laughs> Benim de işlerim çok. <laughs> Bal kız biraz sütünü azalttım diye grev yaptı Hülya. Yem yemedi.
Yemedi mi?
Ha, yem yemedi. Bana illa süt verdi, çok verdi. <laughs> Sonra dayanamadım, geri biraz vermeye başladım artık.
Artık büyük.
Ha. Artık yavaş yavaş su da içiyor. Baktım ağzına atayım. Yemeği ya, yemeyince susanır.
İnşallah boncukları bulabiliriz.
İnşallah ya. Bulsam yapardım. Önceden vardı. Ama demek ki uzun süre kalınca ipleri kopuyor, dayanmıyor. Boynunda düştü. Ondan sonra da daha da zaten şey etmedim. Takmadım.
Güzel boncuklardan görürsem alırım, yaparım.
Bir gidişimizde bir bakalım.
He. Ben sadece e, boncuk, yani o büyük boncuklardan yapmazdım. O küçücük boncuklardan da çok yapardım yani dolap örgüleri olsun. Ondan sonra her şey yapardım onlardan. Hani mesela nenem var yaşlı. Onlar eskiden e, başlarına külük takarlardı. Eski insanlar öyle zaten külük takarlar. Ve bir de boynun altında şu şekilde bir boncuk e, ip olur. Bir boncuk ip. Ama tabii ki o el yapımı bir boncuk. Ve ondan da iki üç tane yapmıştım neneme. Çünkü yırtılıyor çabuk çabuk, onlar yırtılır, dayanmıyor fazla. Ama ilk başı çok zordu. Öğreninceye kadar ne çekmiştim. Kimse de bilmiyordu onu aslında. Ama işte baka baka yaptım, ondan öğrendim. Ve o zaman çok beğenmişti. Uzun bir zaman takıyordu sürekli. Yani dediğim gibi ben çok boncuk işi çok yapardım. Oyası olsun, iğne oyası özellikle boncukla çok yapardım. Ama tabii ki uzun bir zaman araya girince insan unutuyor, ister istemez yapamıyor. Ve ben ta yeni tekrardan başladım öğrenmeye. <laughs> Şimdi tutacak olsun, tülüp olsun, yelek olsun yapmaya başladım uzun bir süreden sonra.
Niye limon şekli vermedin?
Bugün de böyle yapayım.
Üzerine yağ kızdıracağız değil mi?
Tereyağı kızdıralım dedim üstüne. Toz biber.
Güzel olur. Güzel olur.
Yanına da bir salata yaparsak, bir de ayran yaparsak yeterli. Akşam yemeği hazır.
Dışını yumurtayla kapladığımız da çok güzeldi.
Ay o da çok lezzetliydi gerçekten. Onu da başka gün tekrar yaparım. Ama onu diyorum hava güzelken var ya dışarıda yapalım diyorum. Sacın içinde. Nar gibi kızarır.
Güzel olur.
İçli köftelerimizi de yaptık, bitirdik. Son iki tanemiz kaldı. Kızım da yardım etti. Anne diyor ben yaparım çatlar diyor. <laughs> Dedim bir şey olmaz sen yap o çatlasın dedim. Bir dört tane yaptı.
Ben dört tane yapana kadar sen tepsiyi doldurdun.
<laughs> Yavaş yavaş alışacaksın yapa yapa. Ama çabuk yaptık.
Çok yapmadık ya o yüzden.
He. Hele iç harcım da kaldı biraz. Onu da ben diyorum e, biraz bazlama yaparsam şey derim, katmer ederim diyor. Güzel olur.
İyi olur.
Sıcak sıcak yersiniz, güzel olur. İçli köftelerimizi bitirdik. Suyumuz kaynadı. Suyumuza bir yemek kaşığı tuz koydum. Ki içli köftelerimiz dağılmasın.
İçli köftelerimizi kaynar suyun içine bıraktıktan sonra tahta kaşığımızın arka tarafıyla da hafifçe şöyle bir karıştırırız. Birbirine herhangi bir yapışma olmasın diye. Boşluk aralarda. Şimdi pişmeye bırakacağım. Bir on iki dakika, on dakika, on iki dakika pişerse yeterlidir.
Evet,
Sonra bu işte hele.
Telefon bana.
Ha.
Erindek buna.
Ha. Ana hülya kırın.
Hı?
Avurduna hülya kırın.
Bana.
Ha. Abone jemin. <laughs> Abone je hülyana.
Ha.
Hülya babaanneye yeleğini de getirsene.
Erindek.
Mate yelegi Hülya.
Ay kana.
<laughs> Masokır.
Hülya çok güzel olmuş Hülya.
Ha.
Annem yaptı.
<laughs>
Ee,
Lastiğini, kollarını, her tarafını yaptım, ceplerini yaptım. Ceplerini gördün mü? Ne kadar güzel olmuş. Hepsini yaptım ha.
eline sağlık.
İple ördüm. He, sağ ol. Boncuğunu bile elimle ördüm. Boncuğunu, halkasını.
Ve
He. Her tarafını ördüm.
sen ee, uzun güzel.
He, hepsini e, tığla yaptım. He, uzun yaptım.
Hı.
Ben uzun istedim. Kısa sevmiyorum.
He.
Uzun güzel zaten.
He.
Kısa ne ne öyle.
E, kısa bir şey yaramıyor. Uzun yaptım.
Hı.
Bayağı da güzel oldu. Bir ayın sonunda zorla yaptık. <laughs>
Sağlıkına gene.
He, sağ ol.
Sağ ol babaanne.
Ağzına sağlık. İşte şimdi iplerimiz kaldı. De tülüfle tutacakları da yapak. Ondan sonra bir yeleğimiz daha var, ona başlarız.
Ondan böyle.
Yok, o farklı. Tek çeşit yapacağım onu.
Düzlü.
Heh, düz. Hülya'nın şimdiki yaptığı tutacak da bu ipin aynısından. Etrafı da beyaz olacak.
Duybur kuruyordu.
Ha.
Kirka om sarımın dişi perjden dikan.
<laughs>
Derketim şıkı pırna vaşın doğdum.
Ha. Aydın başım onu mu demek tane sonra loman diye.
Ofımın dişi.
Ha.
Kafam arkaydı gelmedi.
Bir şey olmaz, iyi yapmışsın.
Ben de diyorum babaannem niye hiç gelmedi dün.
O başarı ya.
Hmm.
Güzel yapmış değil mi?
Hı, güzel olmuşlar.
Ha. Hülya da.
Ben yeni öğrendim. Hiç bilmiyordum.
Evet. Hülya maşallah var.
Hı.
Gerçekten hepsini çok güzel yaptı.
Güzel işte.
Hatta e, bu da gökkuşağı renginden oldu.
Hı.
<laughs> Anne dedi hepsinden de yapacağım bütün renklerde. Dedim sen bilirsin. Hepsini yaptı. Çok güzel de oldu.
Elimizde mor ip çok. Öbürlerinden az var.
Aynen.
Güzel olmuşlar.
Onun için çoğunlukla mor kullanacağız. Ee, öbürlerinden de azar azar aralarına atacağız ve o şekilde o ipleri bitirmemiz lazım. Elimde ipler var çünkü. Zaten öyle ben herhalde bunu da yaparsam yeleğe başlarım. Hepsi sana kalacak. Artık onları da sen yaparsın.
Yaparım.
He. Hem canı sıkılmaz. Boş kaldıkça yaparsın.
Bir de internetten bakayım, belki başka şeyler de vardır.
He, sen bir bak ona. Ha, o taraf bitti gerçi.
Gitme de yemek hazırladık.
Bu ne ettim?
İyi yapmışsın. Saatler olsun.
Su kaynağı, anacının suyu.
<laughs> Hava soğuk ama su kaynıyor.
Bir de kap, kapıyı kapattım, pencere açtım, cın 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 kap. Rüzgar gelip buraya.
Kapataydın ha. Çünkü rüzgar kötü gelse çar.
Kapatmadım valla, kapıyı kapattım ben dedim.
Keşke kapatsaydın. Çünkü rüzgar şiddetli gelse çarpar kırar.
Hiç kurusun. Biraz da yukarıda da su damlıyor.
Niye? Ha, yağan yağmur suyu.
Jorda ofta ya, kinge verdi.
Ha.
Baysı ben. E hak kem bile kama etti.
İçli köftelerim haşlandı. Servislerimizi yapalım. Bir yanda salata yaptık, bir yandan ayran yaptık. Hülya çatlama da olmamış ha. Demek güzel yapmışsın. <laughs>
Dört tane yaptım zaten.
Beş tane yeterli değil mi?
İyi bence.
Hemen ocakta aldım mı servis yapalım sıcak sıcak.
Bir tane çatlamış mı?
Hmm, bir tane tek çatlamış. Şöyle bir yandan da tereyağımı kızdırdım. Toz biber ekledim.
Malatya'da genellikle haşlama yapıyorlar.
Evet.
Bir gün kızartma da yapacaktık. Öyle yapmadık kaldı.
<laughs> Havalar o kadar soğuk ki. Hiç insan yapamıyor bir şey gerçekten. Tamam, şöyle. Şu şekilde içli köftelerimiz. Umarım sizler de yapar ve beğenirsiniz. Bugün sizlerle beraber güzel bir tarif paylaştım. Bugün de videomuzu sonlandırıyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.